İTÜ Geliştirme Vakfı İzmir Okulları, dünyanın en eski üniversitelerinden İstanbul Teknik Üniversitesi ailesinin bir parçasıdır. Eğitim anlayışı, bilimsel yaklaşım, evrensellik ve yenilikçilik değerlerine dayanmaktadır.
Bizler Z kuşağı gençleriyle birlikteyiz. Neslin en büyük ihtiyacı global sistemde çok yönlü düşünme becerileri kazanmaları. Bizim de amacımız öncelikle bu beceriye sahip, kendi potansiyelini gerçekleştirebilecek güçlü bireyler olarak onları geleceğe hazırlamak. Kendi geleceklerine yön veren liseli öğrencilerimiz deneyimlerini sizler için anlatıyor.
Okuluma ilk adım attığım gün eğitim programlarının tüm gelişim alanlarımızı destekleyecek şekilde hazırlandığını fark ettim. Derslerimizin işlenişi ezbere dayalı değil, düşünmeye, 21. yüzyıl yetkinliklerini kazanmaya ve teknoloji çağının ihtiyaçlarına uygun olarak yetişmemize yönelik.
İTÜ Geliştirme Vakfı İzmir okullarında olmak, bilim sevgisiyle yaşarken sanattan kopmamaktır. Okulumuzda gerçekleştirdiğimiz gösteriler, dinletiler ve sergiler sayesinde estetik anlayışımız gelişiyor.
Burası bir okuldan çok daha fazlası. Sporu bir yaşam biçimi olarak görmemiz için bize alanlar ve imkanlar sunuluyor. Böylelikle takım ruhu gelişmiş, sağlıklı ve katılımcı bireyler olmamız teşvik ediliyor.
Çevresindeki tüm varlıklara duyarlı, hayata ve dünyaya hazır, aktif bireyler olabilmemiz için birçok sosyal sorumluluk projesinin içinde yer almamız sağlanıyor. Bu sayede farkındalığı yüksek ve duyarlı bireyler olarak hayata hazırlanıyoruz.
Önümüzde üniversite sınavlarımız var. Hazırlık süreci kapsamında okulumuz bize tüm desteği sağlıyor. Üniversiteye doğru yol haritam programı kapsamında üniversiteye emin adımlarla yürüyoruz.
Okulumuz bizi sadece yurt içi değil, yurt dışı üniversitelerine de hazırlıyor. Uluslararası akreditasyonlarla uluslararası sınavlara hazırlanıyoruz. Yurt dışı eğitim danışmanlığıyla lise değişim programları, Kanada çift diploma programı, kariyer portfolyosu ve 4 yılda diploma çalışmalarıyla aldığımız eğitimi güçlendiriyoruz.
Tabii sınavda aldığımız puanlar hayatta başarının tek unsuru değil. Kariyerimize yardımcı olacak konularda da okulumuz bize destek oluyor. Bu kapsamda iş dünyası çalışmaları, kariyer fuarları ve mesleki rehberlik çalışmaları düzenleniyor.
İTÜ Geliştirme Vakfı İzmir Okulları olarak öğrencilerimize tüm bu deneyimleri kazanabilecekleri bir yaşam alanı sunuyoruz. Özgeçmişlerinde yazacak olan İTÜ ismiyle sağlanan ayrıcalığın geleceklerini şekillendireceğine inanıyoruz. Sizleri de öz geleceğinizi yazmak üzere bu güçlü ailenin bir parçası olmaya davet ediyoruz.